Şimdi ABC sayısını şöyle seçelim. Diyor ki bana yüzlerle birler basamağını yer değiştir. O zaman C, B, A olur. Böyle değiştirdiğimde 594 azalıyorsa 594 eklersem eşit olur. Bu nasıl yazılır? 100A. Bu 1A'dır. 100A'dan 1A çıkarsa 99A gelir. Bu 10B, 10B'yi götürecek. Burası da 100C'dir. 1C çıkarsa eksi 99C gelir. 594'e eşit olur. Buradan 99 parantezinde A eksi C 594. Sadeleştirirsek A eksi C 6 gelir. Ardından A eşittir C artı 6 gelir. Şimdi deniyorum A, B, C sayılarımı. Eğer C'yi 0 seçersem A buradan 6 gelmeli. C'yi 1 seçersem A 7 gelmeli. 2 seçersem 8 gelmeli. 3 seçersem de 9 gelecek. Şimdi şöyle yapacağız. Burada B birbirinden farklı olmadığı için B için 10 tane ihtimalim var. 0 olur, 1 olur, 2 olur, 3 olur. 10 tane ihtimal böyle yazabilirim. 10 tane ihtimal bunun için yazabilirim. Yani 701 olur, 721 olur, 712 olur. Bu şekilde çoğaltabilirim. 10 tane ihtimalim buradan olur. 10 tane de böyle olur. Toplam 40 tane farklı ABC sayısı yazabilirim.